Strongest Battleground'da Tatsumaki'yiz. Yani Tatsumaki'yi tanıtmaya çalışacağım. Önceden tanıttım mı hatırlamıyorum ama Allah'ım ya Rabbim. Açmayacağım da. Çok görüntülü alıyorlar. Evet, ilk özel gücümüzün adı kırma çekme. İkinci güç fırtına öfkesi. Üçüncü güç taş tabut. Bunu dash olarak veya yanına gidip patlama olarak kullanabilirsiniz. Biraz bana ses fazla. Evet. Olayımız bu. İkinci kez patlayıcı bastı. Evet. Şimdi ben ultimi kasıyorum. Bakın ultimi oldu. Gösteremedim ne yazık ki. Hem de ekstra da güçlerin KO'sunu göstereceğim. Şimdi ilk gücün kırma çekmenin KO'su. Biraz sıkıntılı. Evet, ikinci güç şimdi fırtına öfkesinin KO'sunu kullanacağız. Bu tornadonun KO'su adamı hızlıca fırlatmak. Taş tabutun ve sıra dışı itmenin KO'sunu göstereceğiz. Yani fırtınada sadece karakterin canı az olduğunda dönüyor ve havaya doğru fırlatıyor, bitti. Bu kadar ya, çok da bir şey yok işte fırtına öfkesinde. Yani böyle atıyor, yere düşüyor, ölmüş. Evet. Son gücüm KO'su. Çok güzel. Çok iyi değil miydi? Ben çok seviyorum. Ödül verecek bir KO olurdu bu. Taş KO'su da bu arada bayağı canice bir KO. Açmayacağım ben onu. Sonra bakalım. Oğlum bakmayayım. Bakmıyorum da aramaya bıraksınlar bari. Neyse. Şimdi çılgınlığı basmadan önce şu karakterlerin biraz canını azaltalım. Normalde ilk gücü ben tanıttım. Gördüğünüz hatta. Ben şu an KO'larını gösteriyorum.
Ah. Evet, şimdi ulti şöyle uzakta açalım. Evet, şimdi kozmik saldırının sırasına bakıyoruz. Gene oldu. Bir şey değişmiyor. Yani hiçbir şey. Tek fark. Adam ölüyordu. Öldü. Başka bir şey yok. Ulaşar mısın? Biraz uzaklaşalım da sizin yok yani. Şimdi sizin tümden konusunda o zaman çok uzaklaşmayacağız. Wing'in kilosunu vuramadık ne yazık ki. Neyse, videomuz bu kadardı. Bu da FPS dur. Neydi ya? Monkey Crispa Go to flows name fly. Nem da PC artık o çözemedim. Neydi onun adı ya? Serbest kalma free cam. Dur, free cam acaba açabiliyor muyuz şöyle? Yapabilirsek çok güzel olacak. Çünkü ben bayağı da free cam kullanmıyorum. Free cam. Ne olacak ama? Dur, yanlış yazdım. Free cam. Olmuyor. Evet, videomuz bu kadardı. Kanala like atıp abone olmayı lütfen. <clears throat> Kanala like abone olmayı lütfen ama lütfen unutmayınız. Videomuz bu kadardı. Kanala like atıp, bak gene ikinci kez söylüyorum, like abone olmayı asla ama asla unutmayın. Lütfen lütfen lütfen. Evet. Sonraki videomuzda görüşürüz.